Evet sevgili arkadaşlar, güzel bir Orta Anadolu eseriyle bahar esintisi, yaz güneşi gibi güzel bir eser. Bununla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eseri hepimiz tanıyoruz. O yüzden de üzerine fazla konuşacağım, anlatacağım öyle çok bir detay yoktur. Dediğim gibi bahar gibi püfür püfür esen bir havası var. Bir yaz güneşi gibi de parlayan bir yüzü var eserimizin. Şimdi sırasıyla çözümleme, bona, solfej ve pratik olarak eserimizi toparlayacağız. Ben bu yıl yarimden ayrı düşeli. Çözümleme güzel bir Orta Anadolu ezgisi. Hepimizin bildiği. Şimdi kaynakça olarak bazı yerlerde Kırşehir Nevşet Ertaş olarak karşıma çıktı. Bazı notasyonlarda kaynak Metin Öge, derleyen Erol Parlak olarak geçiyor. Tam olarak ben de emin olamadım. O yüzden hepsinin de ismini yazdım. Yani gerçekten bunu bilen bir kişi varsa yorumlara atarsa sevinirim. Eser iki dörtlük, hepimizin bildiği çok güzel bir ezgisi var. Akışı çok mükemmel, her daim tazeliğini koruyan bir eser. Si bemol var donanımda. Yani Bozlak, Kırşehir yöresinin Bozlak dizilerinden diyebilirim. Birim olarak 8'lik, 16'lık olarak yazdım. Vuruşlarımız belli. 8'leri yukarıdan vuracağız. Es'leri biliyorsunuz bu şekilde geçiyoruz. Bazı yerlerde notalar sık olduğu için sadece notaların baş harflerini yazdım. Yani do, re, mi, re, do, re, do anlamında. Eseri şuradan başlıyoruz. Şuraya kadar geliyoruz. Şurada bir iki çizgi olduğundan son iki ölçü tekrarı anlamına geliyor. Şuradan buraya kadar son iki ölçümüzü iki kez çalıyoruz ve tekrar başa dönüyoruz. Sonra ikinci gelişten sonra burada nakarat bittikten sonra intro müziği, şuradan şan girişimiz başlıyor. Şuradan buraya bir kez çalındıktan sonra sanyodan sanyoya dönüp nakaratını iki kez çalıyoruz ve iki kez de ara müzik yaparak ikinci kıtadan devam ediyoruz. O 32'lik birimlerimiz var şurada.
Şurada var. Burada var. Bunları pratikte tarif edeceğim nasıl olduğunu. Bona şöyle Es, la, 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 sol, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, re, do, es, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, es, do, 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 si, re, do, si, la, si, sol, la, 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 sol, la, si, do, si, la, si, sol, la, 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 sol, la, si, do, si, la, si, sol, la, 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 la. Şan giriş. Es, la, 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 si, do, si, la, si, la, es, la, sol, fa, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, mi, re, do, do, fa, mi, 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 la, sol, la, si, do, si, la, si, sol, la, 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 sol, la, si, do, si, la, si, sol, la, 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 la. Nakarata dönüyoruz. Evet, şimdi bir de solfejine bakalım. Solfeji la üzerinden alacağız. Es, la, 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 sol, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, re, do, es, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do, es, do, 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 si, re, do, si, la, si, sol, la, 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 sol, la, si, do, si, la, si, sol, la, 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 sol, la, si, do, si, la, si, sol, la, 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 es, la, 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 si, do, si, la, si, la, es, la, sol, fa, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, do, fa, mi, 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 la, sol, la, si, do, si, la, si, sol, la, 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 sol, la, si, do, si, la, si, sol, la, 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 la ve buraya tekrar nakarata dönüyor. İki kez daha burada okunduktan sonra ara müzik olarak çalıp ve ikinci kıtaya gidiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, çok videoda da söylüyorum. Oktav bir eser, sesim müsait olmadığından la karardan. Aslında zaten solfejin en sağlıklı solfej tonlaması la üzerinden olur. O yüzden biraz da kulağınız alışsın diye yapıyorum. Evet, şimdi pratiğe bakalım. Ben bu yıl yarimden ayrı düşeli, artık hepimizin bildiği, yıllarca severek dinlediğimiz çok güzel bir eser. Ben bahar havası estiren güzel bir eser olarak değerlendiriyorum. Yaz aylarında da güzel gidiyor bu tür eserler.
Evet, eserimiz iki dörtlük. Ölçü ölçü alacağız. Bazı yerleri özenle tarif edeceğim. La'yı alırken 1-3 alacağız. Şöyle birinci parmağımız solda basılı olacak. Üçüncü parmağımız da la'da basılı olacak. Baş parmak hep birinci parmağın bir önünde durmalı. Pozisyon bu yani. Burada da böyle, burada da böyle. Şu Es, la, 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 es, la, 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 es. Ve sol, sol, fa, mi, re, sol, sol, fa, mi, re. Buradan buraya ikinci parmakla gitmemiz lazım. Sol, sol, fa, mi, re ve üçüncü ölçümüz do, re, mi, re, do, re, do. Do, re, mi, re, do, re, do. Şurada do'yu süsleyebilirsiniz. Şimdi üç ölçüyü birleştiriyorum. Es, la, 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 sol, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, re, do. Es, la, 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 sol, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, re, do. Evet, şimdi bir sonraki ölçümüz Es, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, fa, fa, mi, fa, sol. Bir sonraki mi, mi, fa, mi, re, re. Mi, mi, fa, mi, re, re. Ve sıranın son ölçüsü do, re, mi, re, do, re, do. Üçüncü ile altıncı ölçüler aynı. Do, re, mi, re, do, re, do. Evet, şimdi 4, 5, 6'yı alıyoruz. Es, mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do. Ve yine do'yu süslüyoruz. Mi, fa, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do. Sırayı tamamlıyorum. Es, la, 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 sol, sol, fa, mi, re, do, re, mi, re, do, re, do. Es, mi, fa, fa, sol, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, do. Evet, ikinci sıradan devam edeceğiz. Buraya geldi miydi? Burada farklı bir parmak kullanacağız. Bozlak olduğundan, yani Kürdi şurada bu ikisi çok zıt oluyor. Yani suratınızı keser. O yüzden hızınızı azalttığı için birinci parmakla siyah alacaksınız. Do'yu dördüncü parmakla. Ve bu burada yine aynı şekilde hazır bekleyecek. Es, do, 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 es, do, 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 do. Tabi burada vururken Böyle kıstırma da yaparsanız o zaman ses daha bir güzel çıkacaktır. Es, do, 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 sekizlileri özellikle. Do, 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 do. Bir sonraki ölçü do, do, si, re. Bakın burada hazır hemen. Burada bunu yapmayın. Do, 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 si, re. Do, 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 si, re ve şimdi burada 32'likler geliyor. Do, si, la, si, sol, do, si, la, si, sol. Do, si, la, si, sol, la, la. Do, si, la, si, sol, la. Evet, şimdi 3 ölçüyü alıyoruz. Es, do, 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 si, re, do, si, la, sol, la, la. Do, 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 si, re, do, si, la, sol, la, la. Evet, son iki ölçüyü alıyorum. La, sol, la, si, do, si, la, sol, la, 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 sol, la, si, do, si, la, sol, la. Evet, şimdi sırayı çalıyorum. Es, do, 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 si, re, do, si, la, sol, la, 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 sol, la, si, do, si, la, sol, la, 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 sol, la, si, do, si, la, sol, la, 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 es, do, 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 si, re, do, si, la, sol, la, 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 sol, la, do, si, la, sol, la, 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 sol, la, si, do, si, la, sol, la, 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 la. Evet, şimdi baştan alıp geleceğiz.
Evet, bu kadar. Sonra şimdi şan girişimiz. Şana girerken yine es, yine burada da la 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 la, fakat bu sefer oktav üstü seyredeceğimizden dolayı 3 ile 1 bu şekilde pozisyon değil de şu pozisyona geleceğiz. Yani oktavımıza la, si, do buraya almamız lazım. Evet, şimdi es, la, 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 la. İki ölçü aldım. Çünkü hepsi la. Es, la, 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 la. Aslında burada notaları zıplatarak çalsanız daha iyi. Ne yapacağız? Notaların üzerine birer tane nokta koyduğumuzda zıplatma anlamına geliyor. Sıçratma diyebiliriz. Yani şu ilk iki 16'lığı değil. Es, la, la, la. Bakın elimi telden kesmiyorum. Sadece ağaçtan kesip telle halen temas devam ediyor. Bakın. Kesik çalınmış oluyor. Sıçratmalı. Es, la, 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 la. Üçüncü ölçümüz la, si, do, si, la, si, la. Bakın burada parmaklar görev yaptığı zaman lütfen şu olmasın. Böyle değil. Parmaklar hepsi aynı görev yerlerinde görevleri biteceği süre kadar basılı kalmalı. Bakın. Yani şu değil. Bu yapmayın sakın. Şu. Evet, üçüncü ölçümüz la, si, do, si, la, si, la, la, si, do, si, la, si, la. Evet, ilk üç ölçüyü alıyorum. Es, la, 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 si, do, si, la, si, la, es, la, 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 si, do, si, la, si, la ve dönüşe geçiyoruz. Es, la, sol. Bakın burada birinci parmakla. La, sol, fa, fa, sol, fa. La, sol, fa, fa, sol, fa. Es, la, sol, fa, fa, sol, fa ve yine birle gidiyoruz. Mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re. Mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re. Mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re. Son iki ölçüyü alıyorum. Es.
Evet, sırayı tamamlıyorum. Es, la, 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 si, do, si, la, si, la, es, la, sol, fa, sol, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, mi, re. Bir kez daha es. Bu şekilde. Şimdi aşağıdan devam edeceğiz. O da aşağı yukarı sistem olarak bir önceki ölçüyle aynı. Do, do, fa, mi, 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 mi. Do, do, fa, mi, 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 mi. Aslında eser burada bitiyor. Çünkü şimdi gelen son iki ölçü şandaki nakarattaki son iki ölçüyle aynı. Ne yapacağız? La, sol, la, si, do, si, la, sol, la, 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 sol, la, si, do, si, la, sol, la, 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 la. Yani bu sırada ne var? Do, do, fa, mi, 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 la, sol, la, si, do, si, la, sol, la, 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 sol, la, si, do, si, la, sol, la, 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 la. Evet, şimdi şandan başlıyorum. Son bir kez. Ne yapacağız? Buradan yukarıya bağlayacağız nakarata. Eseri enstrümantal olarak bir kez, iki kez nakarat çalacağım, bir kez şan giriş, tekrar iki kez nakarat ve eseri o şekilde bitirip sonra da bir iki alternatif sunacağım.
Evet, bu. Ne yapacağız? Bir iki alternatifi de sunayım. Ne yapacağız arkadaşlar? Burayı çalıyoruz iki kez. Bakın şurada bir fa mi, ikinci ölçüde fa mi re yapıyoruz ya. Çekerek alacağız. Orada tekrar re'den sonra elinizi mi'ye indirin. Bakın çok farklı bir nüans çıkıyor. Bakın çok lezzet katıyor yani. Orada fa mi re diye durmayın. Son iki ölçüler, nakaratın son iki ölçüsü ve şanın da son iki ölçüsü. Yukarıda görüyorsunuz. Bakın şurada la sol la si do si la sol la, bu birincisi. La sol la si do si la sol la. Burada ikincide la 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 yerine veya burada 32'liklerle ve buradan hemen buraya geçiş yapıyorsunuz. Yani la sol la si do. Yani la sol la si do re mi fa sol la. Buradan buraya hızlı bir şekilde Veya üstü daha da alabilirsiniz. Buraya da gelebilirsiniz. Bu şekilde de olabilir. Bu tabi biraz çok ilerlemiş kişiler için geçerli. Hatta son paylaştığım videonun bir öncesinde Mihriban özel geçiş vermiştim. Orada da var yani. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ya İç Anadolu eserler çok hareketli eserler olmakla beraber sözleri de bir o kadar hüzün ve derindir. Özellikle Neşet Ertaş, Muharrem Ertaş ve İç Anadolu, Orta Anadolu, Kırşehir sanatçılarımız gerçekten bu konuda çok bilinçli ve çok dolu dolu her sözünde bir mana içeren bir yapıları vardır. Ozan dili çevik olur derler ya. Türkülerin sonunu getiremeyiz, mümkün değil yani. 50 insan ömrü de yetmez, 100 insan ömrü de yetmez türkülerimizi bitirmeye. O yüzden çalışma yapın, 10 tane çalın, 3 tane çalın, temiz çalın. En güzeli odur. Bir sonrakini öyle o şekilde geçin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.